Erdoğan'ın önüne koymuşlar ama mesela eksik bir şey yapmışlar. O da şu: Cemal Gürsel daha önce Ethem Menderes'e nelerin yanlış yapıldığını, nelerin yapılmaması gerektiğini uyarı olarak mektup vermiş. Ama ben bunun Adnan Menderes'e ve Celal Bayar'a gittiği konusunda kuşkum var. Bu gitmemiş. Zaten Yassıada yargılamalarında da Ethem Menderes'in günlükleri Adnan Menderes'i yaktı. O da, o da ayrı bir şey. Sonuç. Hı hı. Sonuç bu müdahale yapıldı. Peki. Ondan sonraki süreç Milli Birlik Komitesi dediğimiz. İlk gün soruldu. İsmet Paşa'nın haberi bile yok darbeden. Uyuyor. Yan komşu Paykoç, Doktor Paykoç var. Onun karısı telefon açıyor. Metin Toker'i uykudan uyandırıyor. Darbe müdahale oldu, ihtilal oldu diyor. Bunlar ciddiye bile almıyorlar. Sonra şey öğreniyor. Bir gün sonra Gürsel'i arıyor. Bak şimdi. Telefon konuşması. Aynen cümleler şu. Sayın Paşam diye başlıyor Gürsel, Cemal Gürsel. Zaten en çok istismar edilen şurada burada ünlü bir cümle var. Sayın Paşam dedi. İsmet Paşa buna buyurunuz Paşa Hazretleri diye karşılık verdi. Gürsel şöyle devam etti. Size karşı kusurluyuz paşam. Hareketimizi size önceden haber vermedik. Fakat verseydik bizi bundan caydırmak isteyeceğinizi biliyorduk. Yapacak başka bir şeyimiz kalmamıştı. Bizi affetmenizi rica ediyoruz. Emirleriniz bizim için daima peygamber buyruğudur Sayın Paşam. Şimdi bu en çok işte üzerine konuşulan cümle bu son. Peygamber buyruğu meselesi. İşte Alparslan Türkeşler, Muzaffer Özdağlar falan da hep buna vurgu yapacak ve şunu söyleyecekler. Biz bu müdahaleyi C H P için yapmadık. Sonra zaten kendi aralarında çok ciddi problem yaşayacak. on dörtler grubu olacak. on dört kişiyi ülke dışına çıkaracaklar. Kendi aralarında Alparslan Türkeş, işte biliyorsunuz Hindistan'a, işte Ümit Özdağ'ın Japonya'da doğma, hani yurt dışı doğumludur ya, babası Muzaffer Özdağ en küçük rütbeli o.
Biliyorum.
Yani on dört kişiyi de içlerinde dağıttılar. Daha sonraki süreçte şimdi buradaki en feci şey ne oldu? Yani bütün bunların hepsinin dışında gördüğünüz gibi İsmet Paşa meselenin dışında adam. Şimdi çok konuşuluyor bu da. Hayır, haksızlık etmemek gerekiyor. Fakat asıl feci mesele ne oldu? Feci mesele şu idamlar. İdamlar. Biz bundan bir türlü kurtulamadık. İşte on iki Mart'ta da kurtulamadık, on iki Eylül'de de kurtulamadık. Neyse şükür sonra işte akıl galip geldi de şu idam cezasını kaldırdılar. Şimdi bu idamlar. Ben bu idamlar konusunu çok sordum çocuklar, bunu yapanlara. Dedim niye idam ettiniz? Şimdi ne oluyor? on beş idam kararı çıktı. Bak. Fakat şöyle bir gerçek var. Çok net ifade ediyorum. Kısa bir süre sonra Cemal Gürsel ipleri elinden kaçırdı. Bu küçük rütbeli subaylar on dörtlerde gitmiş ama hı hı. içeride de bunlar yine başka gruplar oluştu. Bu Milli Birlik Komitesi önce yirmi kişi dendi, yirmi iki, sonra otuz sekize çıktı. Herkes ismini oraya sokmaya çalıştı. Şu oldu, bu oldu.
En güçlü kişi Alparslan Türkeş oldu. Cemal, çünkü Cemal Gürsel e, yabancı dili yok. Gazetecilerle konuşmaları yanında Alparslan Türkeş yapıyor. Bir de bak o kadar şey var ki plansızlık. yirmi yedi Mayıs'ta yapıldı. Dört gün sonra devlet memurlarının maaşı ödenecek. Kaldı, tutukladınız mı hepsini? Hükümet yok artık, iktidar yok. Menderes'i de Kütahya'dan kaldırdı, getirdiler. Adam kaçıyordu, orada aldılar. İnternette getirdiler Muhsin Batur. Kurmay Albay o zaman hı hı. Muhsin Batur. Sonra on iki Mart'ta da göreceğiz Muhsin Batur'u biz. Neyse, şey ne olacak? Şimdi birisinin olması lazım. Alparslan Türkeş, Cemal Gürsel'in, Cemal Gürsel hem darbenin şey başı, devlet başkanı ifadesini kullanayım. Genelkurmay Başkanı, Başbakan falan. Adamın kaç tane şapkası var. Sonra dayanamayacak zaten, sağlığı gidecek. Alparslan Türkeş de işte yardımcısı gibi görünüyor. Dedi ki onun altına benim ismimi yazın, imzayı ben atayım, maaşlar ödensin. Ondan sonraki süreçte başbakan, müsteşarı oldu başbakanın. Onun için en güçlü adam hep denir ama kısa bir süre sonra o da yurt dışına çıkarılacak. Tabii o yabancı gazetecilerle bütün konuşmaları da falan hep cevapları o veriyor. Muaz İngilizcesi mükemmel. Sonuç bakın şimdi. Bu idamlar şey çıktı. Şimdi evin durumu şu. Mevhibe Hanım kendini yırtıyor kadıncağız. İsmet Paşa herkes diyor ki sen müdahale edersen olur. İsmet Paşa bak Cemal Gürsel'le konuştu. Çıktı gitti, anlattı, yapmayın, etmeyin idamları. Niye? E bin dokuz yüz sekiz ihtilallerin içinde bulunmuş. Bu o kuşak, onlar biliyorlar bunların sonucunun neye geleceğini. Ya yalvar yakar oldu, çok çabaladı. Sonuçta bu Milli Birlik Komitesi var ya kardeşim, orada bir de Silahlı Kuvvetler Birliği de içeride kuruldu. Talat Aydemir, o çok ısrar etti idam edilsin. Sonra o da idam edildi. İdam edilsin. Neyse buradan bir karar çıktı bak, idam kararı. Sonra geldi, mahkeme verdi ya kararları. Bunların önüne geldi, bunlar tartışıyorlar. on beş idam. Celal Bayar, şey özür diliyorum. Pardon, düzeltiyorum. Celal Bayar yaştan dolayı oy birliğiyle bir kişi idam edilsin dedi.
Yaş, evet.
Geri kalan yirmi bir tanesi, yirmi bir oy var. Onlar idam edilmesin dedi. Şimdi geri kalanlar çeşitli cezalara çarptırılırken üç kişi. Adnan Menderes Başbakan, Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu, Maliye Bakanı Hasan Polatkan. Bunların idam edilmeleri konusunda ısrarlar. İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Cemal Gürsel idam edilmemeleri yönünde oy kullandı. Ama kimse onu iplemiyor artık. El, yani gitti adamın elinden bir iple. Daha var, dokuz on kişi daha var, bunlar idam edilmesin dediler. Sonuçta geldi İsmet Paşa'nın çok yoğun görüşmeleri var. Berin Menderes geldi eve. Bak idam edilmesin diye şeye, Hasan Polatkan'ın geldi eşi. Hasan Polatkan da o dönem çocukları küçükmüş şeye.
Çok uğraştı. İşte anlatıyor Metin Toker'de. Mevhibe Hanım zaten çok güzel insan Mevhibe Hanım. Çok uğraşıyorlar. İdam ama İsmet Paşa da kimse dinlemiyor. Bak şeye diyor ki Cemal Gürsel'e. Çünkü Adnan Menderes intihar etti. İntihara kalkıştı. Uyku haplarını biriktirdi, içti. Ama işte Tarık Güryay, şunu da söyleyeyim. Yassıada mahkemeleri ve oranın kumandanı Tarık Güryay çok şey bir adam. Nasıl diyeyim, psikolojisi falan böyle bozuk. En hafif onu söyleyeyim. Hmm. Çünkü orada çok kötü muameleler var. Öyle böyle değil. Çok kötü muameleler var. Adam yapmış. Sadist bir adam. Uzun sözün kısası. Neyse. Bu, dedi ki Gürsel'e, ne olur dedi. Hani yeniden tartışılsın. Yeniden toplanılsın. Gürsel böyle yarım yamalak cevaplar verdi. Çünkü artık adamın söyleyemiyor ki İsmet Paşa'ya. İnisiyatifim yok, kaybettim. Hmm. Ne de söylüyor. Ama İsmet Paşa anladı ne oldu ne bitti. Hiç olmasa dedi bir daha konuşsun, biraz geciktirilsin. Dünyadan da tepkiler geliyor çünkü. İngiltere'den, A B D'den de tepkiler geldi. Yapmayın etmeyin diye. Bu arada işte demin söyledim. Başta işte Aydemir falan bunlar olmak üzere kardeşim bir grup subay. Bu konuşmalar yapılırken adaya zaten karar verilmiş ya, emri gönderdiler. İki kişi orada idam edildi. Adnan Menderes bu hasta yatağında, onun midesi falan yıkanıyor, yıkanacak edecek. Haberi de yok İsmet Paşa'nın. Cemal Gürsel'in de haberi yok o anda orada ikisinin alelacele idam edildiğini. Onlar idam. Sonra Adnan Menderes de işte iyileştirince falan filan bütün çabalara rağmen kardeşim idam etti.
Hocam yirmi yedi Mayıs Türkiye'ye neye mal oldu?
Şimdi söyleyeceğim. Şimdi bir olumlu yanı, olumsuz yanını söyleyeceğim.
Oraya gelmeden bir şey söyleyeyim. Mahkeme başkanı diyor ya, sizi buraya gün, gönderen irade.
Gönderen irade bunu talep ha.
Ne o irade nedir hocam?
ediyor. Ha, o işte o şimdi o irade bir. Bu M B K dediğimiz komite.
Milli Birlik Komitesi.
Şimdi buradaki bu bunların içinde şimdi bir ihtilalci subaylar var, devrimci subaylar var kardeşim. Bir de bu idamların falan filan peşinde koşan, bunun ısrarcısı olan o üçüncü grup var. Zaten ne yaptıysa o grup yaptı. Onun önüne gelemediler.
Talat Aydemir grupları.
Tam onun zihniyetinde olan o gruplar. Yoksa bu idamlar olmasın diye gerçekten İsmet İnönü çok uğraştı adam. Hakkını teslim etmek lazım. Tarih orada duruyor çünkü. Tarih orada duruyor. Şimdi bak, bak he, bir, şimdi olumlu yanını söyleyeyim, sonra olumsuz yanını söyleyeyim.
Maliyeti.
Maliyeti iki türlü de. Bir, bin dokuz yüz altmış bir Anayasası hazırlandı. Kimler? Bunlar şeyler, akademisyenler, hukukçular tarafından hazırlandı. altmış bir Anayasası ne? Bütün anayasacılık tarihimizin en çağdaş, en modern, en özgürlükçü anayasasıdır.
Bu anayasayla bir düşünme, düşündüğünü ifade etme özgürlüğünün önü açıldı. Anayasa Mahkemesi'nin kuruluşu, Devlet Planlama Teşkilatı, üniversite özerkliği, radyonun, T R T'nin özerkliği gibi bak bir dizi. Bu grevdi, lokavttı, bütün bu haklar, sendikal özgürlükler, bütün bunların hepsini veren bir anayasa. Ama şimdi bu olumlu yanı. Hı hı. Tamam, ondan sonra yüksek. Şimdi olumsuz yanı meselesine gelince. Bir, her askeri müdahalenin önünde ya da sonunda A B D ve NATO var. on iki Mart'tı. on iki Eylül'de en çırılçıplak biçimde gördük biz bunu. yirmi sekiz Şubat'la ilgili zaten benim, benim oradaki düşüncem çok farklı.